Teller arasındaki farklar nelerdir? Birincisi, şeffaf plaklarımızda yeme içme kurallarımız yoktur. Tellerde bilindiği üzere bazı yeme içme kurallarımız vardır. Yani ön dişleriyle ısıramaz hasta veya sert şeyler yememesi lazım. Çünkü kırılmalar olabiliyor, acil durumlar gerekebiliyor. Ama şeffaf plaklarda bu plakları çıkarttığınız için istediğinizi yiyebiliyorsunuz. Herhangi bir yeme içme kuralımız yok. Bir diğer farksa görüntü olarak tellerimiz birazcık bu şekilde görünür. Metal biraz daha belirgin bir görünüme sahip. Şeffaf plaklar daha az belli olur ağızda. Bazen insanlar anlamıyor bile ağzında bir şey olup olmadığını. Veya fotoğraflarda görünmez veya çıkartabilirsiniz. Bir toplantınız var, düğününüz var, nişanınız var. Çıkartıyorsunuz, üç dört saat işinizi görüp tekrar geri takabiliyorsunuz plakları. Onun dışında şeffaf plaklarda ağrı biraz daha az olur. Telde biraz daha ağrılar fazla olur. İlk başlarda kuvvet fazla geldiği için dişlere. Ama şeffaf plaklarda çok hafif kuvvetler uyguladığımız için daha az şikayet alıyoruz hastalardan. Ağrıları daha az oluyor. Hatta bazı hastalarda hiç olmadığını görüyoruz. Onun dışında tellerde bazen batmalar, çıkmalar olabiliyor yana, yara yapabiliyor. Bunun için mum koyup yaranın iyileşmesini bekleyebiliyoruz. Ama plaklarda dış yüzey pürüzsüz olduğu için bu yara sorunu da ortadan kalkmış oldu. Şimdi sigara içen hastalarımızda sigara içerse bunlar sararabilir plaklarımız veya bunlarla sadece su içebiliyorlar. Çay, kahve içilemiyor çünkü renkleniyor. O tarz dezavantajımız var.